Merhaba, merhaba arkadaşlar, ben Cenk ve bugün normal Minecraft serisine başlıyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, şuna lan. <laughs> Bunu sil. Evet arkadaşlar, ee, bu seri rehber niteliğinde, bir dakika affedersiniz. Tamam. Rehber niteliğinde olacak, az az da olsa fazla rehber olmayacak. Ama normal Minecraft olacak, yani normal hiçbir mod yüklemeden oynanan. İpucular vereceğim, redstone devreleri vereceğim. E, güzel bir seri olacağını umu-, umarak başlıyoruz. Yeni dünya yarat, hayatta kalma, dünya adı Cenk Minecraft, Minecraft oynuyor. Oynuyor, doğru yazdık inşallah. Neyse. Hilelere izin vermeyelim. Sandığı açalım. Seed bulalım, seed. Böyle bir seed var arkadaşlar. Ee, az önce uydurdum. İnşallah güzel yerdir. Siz de kullanırsınız. Evet, bekliyoruz seed'i. Evet, bir dakika olmuş. Video başlayalım. Oo, dur dur. Bir kendine gelsin de. Burası düz bir araziye benziyor. Koyunlar var. Evet, dümdüz bir arazi koyunların olduğu. Oo, oo gitti. Heh. Huş ağaçlarıyla kaplı. Ee, mantar falan da var. Ee, hayvan olarak tavuk, tavuğumuz var. Koyunumuz var. Şurada bir domuz gördüm herhalde. Evet, domuz da var. Huş ağaçları. Şurada normal ağaçlar da var. Yanında küçük bir göl var. Ee, bence çok güzel bir seed. Ee, vakit geçirmeden başlayalım. Arkadaşlar, Minecraft'ta nasıl başlanır? En güzel başlama şekli nedir? Ağaç toplayarak başlamak Minecraft'ta en uygun şeydir. Çünkü her malzememizi ağaçtan yapacağız başlangıçta. Evimizde dahil olmak üzere. Ama evimizi taştan da yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar şurası üretim yeri gördüğünüz gibi. Buradan bir şeyler üreteceğiz. Evet. Gördüğünüz gibi üretim yerini büyütmek için de çalışma masası yapacağım. Yani size teker teker açıklamayacağım üretim şeyini. Zaten rehber tarzı çekmeyeceğim. Normal birkaç bilgi vereceğim sadece. Ee, bu tahta balta. Bu da kazma. Balta ağaçları daha hızlı kırmaya yarar, odunları. Tahta da dediğim gibi taşları daha hızlı kırmaya yarar.
Bu arada bu da Minecraft bir sekizde mi geldi ağaç? bir altı dörtte mi? Yok, bir altıda yok bu. bir sekizde gelmiş bir ağaç ya da bir yedide. Ağaç türü çünkü neymiş adı? Koyu meşe. Evet, toplamaya devam. Yalnız, e, açtığımızda çok fazla geliyor. Arkadaşlar aşağıda üç tane ibre gözüküyor. E, kalpli ibre, yanında etli ibre, hemen aşağısında uzun bir çubuk. Arkadaşlar kalpli ibre teknik olarak yani tahminen canımız. Sağ, sağ taraftaki etli ibre açtığımız, aşağıdaki yeşilli ibre de tecrübe, tecrübe puanımız. Şu anlık hiçbir, e, hayvan öldürmediğimizden, işte hayvan diyorum. Hmm, herhangi bir yaratık öldürmediğimizden ya da maden kazmadığımızdan o ibre sıfır gözüküyor. O ibreyle neler yapabiliriz? X P ile ne işe yarar? Arkadaşlar ooo güzel yer. X P, e, diğer adıyla Experience. Experience ya da okun, nasıl okunduğunu bilmiyorum. E, Minecraft'ta normal şeyler gibi, X P'ler gibi çalışmaz. Buradaki X P şeydir. E, nasıl desem, enchant demeyeyim de şöyle anlatayım. Buradaki X P tamamen şey yapmaya yarar. E, büyü basmaya. Bu arada güzel bir yermiş burası da. Şuradaki girişleri kapattım mı? Ben burada, e, barınabilirim birazdan da. Bu arada parlaklığı, e, parlak. Bir dakika. Camdan güneş yansıyor da oyunu göremiyorum. Heh, güzel oldu. Hemen şuraya çalışma masasını koyalım. Buraya barınalım biraz taş toplayarak önce. Biraz taş toplayalım. Normal elle de taş kırabilirsiniz ama direkt taşlar kaybolur ama kazmayla kırarsanız, e, size gördüğünüz gibi kırık taş gelir. E, taş malzememizi taştan yapacağız. Fırınımızı taştan yapacağız. Taş önemli. Bu arada hemen şuraya çalışma masasından, e, şu fırın arkadaşlar, bununla bir şeyler pişiririz. Maden olur. Ha, önce şey yapacağız tabi. Taştan kazmamızı falan yaparsak daha hızlı kazarız teknik olarak. Bu arada demirleri falan da alabiliriz. E, demirleri taş, e, tahta kazmayla alamayız. Onun için taş kazmayla demirleri alıyorum. E, demirleri pişirmek için, e, şu üst tarafa koyuyorum. Aşağıda yakacak olarak tahta koyuyorum. Bu arada, e, merdiven yapacağım yukarı tarafa ben. Biraz daha taş toplamamız lazım. Gördüğünüz gibi daha hızlı kazıyor.
Gördüğünüz gibi demir külçesi geldi. Yeterince yok ama olsun. Nereye yapsak güzel olur merdiveni? Şuraya yapalım. Ay, iyi olmadı. Tamam. Evet, hemen merdivenimizi de tamamladık mıydı güzel olacak. Ee, şuraya, şuraya, yani şuraları da kıracağız. Tamam. Şuraya koyacağız. Şuraya koyacağız. Şuraya koyacağız. E, buraya da koysak güzel. Merdivenimiz de hazır. Ee, bu arada demir külçeleri de pişmiş. Bununla hemen kendime bir, e, demirden kazma yapacağım. Kazma çünkü çok önemli. E, şimdilik demir külçemiz kalsın. Biraz daha odunu. Şöyle. Şurada sandık arkadaşlar. Sandıkta da bir şeyler saklıyoruz. Şunlar gitsin. Yanımızda şunlar kalsın. Şu kalsın. At şunu. Biraz da odun kalsa yeter. Hemen yukarı çıkıp, e, önce bir kılıç yapalım kendimize. Çubuk. E, kılıcı da taştan yaparsak. Yani iki, iki şey taşa ihtiyacımız var bir kılıç için. Evet. Şimdi gidelim. Savaşalım. Savaşalım derken, e, bu arada arkadaşlar şu normalde şeyli ortamlarda oluşuyor. E, miselyum diye bir bitki var. E, bitki değil, toprak türü. Onun olduğu yerlerde normalde şu oluşuyor. E, ama Minecraft bir yedide artık şeylerde de oluşabiliyor. Bu arada arkadaşlar koşamıyoruz. Gördüğünüz gibi çift basınca W'ye koşmuyor. Nedeni açlığımızın, şuradaki açlık barının üç şey olması. üç et olması. Yani onu doldurmak için de yemek yiyeceğiz. Onun için de biraz domuz öldürüyorum. Yani normalde bunları çiftleştirebiliriz ama, e, domuzların çiftleşmesi için havuca ihtiyacımız var. Havuç da sadece köylerden bulunabiliyor. E, bir de zombiler öldürünce belki çıkıyor bir ihtimal. Onun için domuzlar önemli değil pek şu anda benim için. Benim için önemli olan tavuklar, e, inekler ve koyunlar. Domuz sadece normal ilk gecedeki açlığımızı kapatmak için kullanacağımız bir hayvan. Ama köy bulursak domuz çiftliği de kurmayı düşünüyorum. Ki kaldıysa. Bu arada arkadaşlar az bir koyun da öldüreceğim. Yani sadece öldürsek yeterli. üç tane.
Evet. Neden üç tane dersiniz? Arkadaşlar bir yatak için üç tane koyun ihtiyacımız var. Daha koyun vardı diye hatırlıyorum. Evet, e, şu tavuk. Evet, koyunumuz daha varmış. Tavuktan da arkadaşlar yumurta çıkar. Yumurta ile isterseniz güzel şeyler yapabilirsiniz. İsterseniz bir tane daha tavuk çıkartabilirsiniz. Yüzde kaç olasılıkla? Orada yumurtaları toplayalım. Ee, arkadaşlar benim Redstone videomu izleyen olduysa oradaki düzeni yapacağım yumurta için. Çok güzel bir düzenek. Ee, bu arada gördüğünüz gibi yavaş yavaş gidiyoruz. Hemen pirzolaları pişirelim. Orada bir tane daha. Biraz daha taş toplayalım önce. Çünkü taşla arkadaşlar bir tane daha fırın yapacağım. Fırınla da, ee, bir meşe odununu, e, tahtayla yakarsak ya da herhangi bir yakıtla bize vereceği şey göreceğiniz, göreceksiniz birazdan. Odun kömürü. Odun kömürü de tahminen daha çok yakıt yapıyor. Bu arada yemekleri yiyelim. Arkadaşlar normalde bunu pişirmeden yersek iki, e, iki ne oluyor? Et olsun değil mi şu? İki et şeyi dolduruyor. Budu. But görünümlü yani şurayı. Ama pişirince dörde çıkıyor. iki katı yaklaşık. Orada bayağı bir koyun varmış burada. Bir açılalım, ge-, gezelim buraları. Aa, ineklerimiz daha varmış. Çok güzel. Aa, arkadaşlar şimdi inekleri buraya çekerek ben tarlada yapmayı düşünüyorum. Şimdi şurada uyuyalım bir. Aa, merdivende inelim. Sonra bu eve, şu, şu evlik yer hazırlayayım buraya. Şuraları falan kapatalım. Ee, çatıya da camda yapacağım. Güzel bir yer olacak burası. Modern bir yer. Ee, hemen bir yatak yapımını göstereyim hızlıca. Hemen şuradan az bir tahta alalım. Aşağı şöyle tahtaları, üst tarafa da yünleri koyarsanız yatak. Ee, yünün rengi fark etmiyor arkadaşlar, öyle şey sanmayın. Hemen koyup uyuyalım. Evet arkadaşlar kalktık. Ee, bu arada yakıtımız bitmiş ama şuradaki kömürlerle pişirebiliriz. Ama hepsiyle pişirmeyeceğim. Şuradan bir üç tanesini alıp ben bunları meşale yapacağım. Meşale de teknik olarak ışık sağlıyor bize. Ee, şimdi biraz daha taş toplayayım. Ee, şuraları kapatayım bence.
Orada yukarı çıkalım bir. Gölün, gölün durumuna bakalım. Ne kadar su var. Yani şu göl nereye açılıyor? Okyanusa mı denize mi? Ee, yok. Burası göl gibi. Bu arada şey toplayalım. Yani neden mantar düşmüyor? Normalde mantar... Evet. Mantarlarla arkadaşlar şey yapacağız. Hmm, nedir onun adı? Mantar rostosu diye bir şey vardı. Hatırlıyorum, mantar çorbası. Ee, mantar çorbası yapımında bunu kullanacağız. Ee, bu arada evimin mutfağını falan yapmayı kesinlikle ihmal etmeyeceğim. Normal Minecraft evleri gibi olacak. Hem mutfağı olacak hem ee, yatak odası hem oturma odası. Bu arada on tane, on bir tane bu tane bu şeyden, mantardan bulduk. Bir de bunun şey mantarı var. Sağlıklı mantar, bu zehirli mantar. Sağlıklı mantar, zehirli mantar, bir de kaseyle mantar çorbası yapıyoruz. Arada bir dakikaya bakayım. Daha on dört dakika olmuş. Yani biraz daha taş toplayıp önce bir şuraları kesinlikle kapatmam lazım. Çünkü zombi saldırısına ya da herhangi bir yaratığın saldırısına uğrayabiliriz. Evet. Mutfağıma buzdolabı falan da yapacağım. Burası zaten şeymiş arkadaşlar. Işık koysak yeterli. Burası kapalı. Şurası açık. Orayı kapatacağız. Oraya nasıl gidebiliriz? Şuradan gidelim. Heh. Burası açık mı? Evet, bir, burası bayağı uzanıyor gibi. Evet, buraya kadarmış. Ee, burası açık. Buradan yaratık gelebilir. Bu arada yaratıklar karanlıkta spamlanıyor. Bu arada şu maden yapayım. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi, e, hileleri kapattım oyuna başlarken. Bir de örnek vereyim. Gördüğünüz gibi yetkiniz yok diyor. Arkadaşlar, e, bölüm arasında maden yapabilirim. Bölüm sıkıcı olmasın diye. Yani siz şey olarak görmeyin hemen. E, hileyle almış falan demeyin. Gördüğünüz gibi hileleri kapattım. E, maden rehberi, e, yapacağım tabii ki. İkinci bölüm olarak maden bölümü de yapabilirim. Şurayı hemen kapatacaktım değil mi?
Tamam, kapattık. Burayı kapatalım. Burayı deneyelim. Burası derine iniyor gibi. Bak burada güzel madenler olabilir. Bu arada arkadaşlar kolay da, barışçıl da değil. Açtığım azalıyor teknik olarak. E, kömür falan toplayalım. Güzel maden mi ya burası? Madenlerin içinde bir evim olacak. Tabii ki o evde full yaşamayacağım. Şeyde ev yapabilirim. Ee, dışarı güzel bir ev, konak gibi. Orada bayağı bir kömür buldum. Güzel. Ee, bunları da bölüm arasında mı toplarım? Yok. Hemen toplayayım bence. Bölümlerim yirmi dakika civarı olacak. Burayı toplarım. Ee, yukarı çıkarız ve bölüm arasında yapacaklarımı tartışırız. Onun Evet, burası da güzel yermiş. Ama kapatacağız. Tekrar gireceğim buradan mağaraya girmek için. Bölüm arasında açarım. Tamam, e, girişleri kapattık. Arkadaşlar, e, vaktimizin yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Birinci bölüm için. İkinci bölümü de bunun ardından çekerim. Bu bölüm yapacaklarımı, e, biraz söyleyeyim size. Bölüm arasında yapacaklarımı. Önce hemen bir kırk bir tane kömür toplamışız. Çok güzel. Yani artık senin şey yapmaya gerek yok. Oraya ne koyacağız? İkiye böleriz. Daha hızlı pişer. Yani bölüm arasında arkadaşlar, e, buranın üstü tamamen cam kaplı olabilerek görebilirsiniz. Kum toplayacağım. Cam için kum lazım. Evet, gördüğünüz gibi dibimizde bir kum havuzu var. Şu, e, şu kil arkadaşlar, kille tuğla yaparım büyük ihtimal. Şu kil. Yok, kil değilmiş, bu da çakılmış. Ha, kil şuradaki arkadaşlar. O da kumla hızlı toplanıyor. E, küçük küçük, e, ben biraz şu seed'den toplarım, tohumdan. E, tarla yapımına da yavaştan başlayabiliriz.
Tarlayı, e, seed toplarım bölüm arasında ama tarlayı bölümde yaparım. Sonra bu tarlayla şey yapacağımı gösteririm. E, hayvanları nasıl çekeceğimi, hayvanları nasıl çiftleştireceğimizi, e, nasıl farm yapacağımızı falan gösteririm. E, başka ne yaparım bu bölümde? Aslında biraz keşfe çıkabilirim bölüm arasında. Şu tarafa falan gidelim. Gördüğünüz gibi keşfe çıkınca şuradaki, ha gördüğünüz gibi domuzlar, üzülüyordum domuz bitti diye. Şurada domuz da var. Arkadaşlar sudaki şu, ee, mürekkep balıkları. Bunları öldürünce mürekkep kesesi çıkıyor. O da, e, bizim rengimiz. Siyah rengi veriyor. Tabii ki kırmızı renk falan, mor renk, mavi renk falan da yapabilirsiniz. E, çiçeklerle üretebilirsiniz. Bir dakika, hemen şuradan bir çıkalım dağa. Güzel güzel dağ var gördüğünüz gibi. Domuzlar burada. Domuzlara dokunmayacağım birazdan. Evet, gördüğünüz gibi şurada şey mantar ağacı. Ee, zehirli olmayan mantar ağacı. Bir nehir var. Bayağı uzanan. Ee, bundan sonraki bölümde balıkçılığa falan başlarız. Bu arada burası da güzel yermiş. Buraya da başka ev yapabilirim. Zaten burayı ben site yaparım. Maden arıyorum bu arada. Ve arkadaşlar evet. Orada harita da yeni yeni yükleniyor. Minecraft'taki, e, bir altı ikide gelen, bir altıda gelen o cadı. Fire Resistance mı içtim? Öldürürsem iksir falan çıkar mı? Oh! Ateşe karşı dayanıklılık mı içiyorsun sen? Zehirledi beni. Oo, ölmem inşallah. Bir dakika arkadaşlar. E, durduruyorum. Arkadaşlar Game Rule Keep Inventory True diye bir şey var. Yani ölünce eşyalarınızın, e, burada kalmamasını sağlar. Yani lava düştüğünüzde falan. Hadi bunun için de mi yetkimiz yok? He, ölmüyoruz ama sıfır şeyde kalıyor. Güzel. Bunun için de yetkimiz yokmuş. Onu da kullanamıyoruz. Bu arada güzel atlar varmış. Beğendim. Benekli at falan. Ha, tavuklar da var, burada varmış. Buradaki tavukları katledebilirim. Buradakiler sıkıntı olmaz. Ee, bakıyorum, e, videonun sonuna, zamanımızın sonuna gelmişiz. Şu tavukları öldürelim ve bölümü bitirelim. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.